Gördüğünüz Lionel Messi paketini alacağız. 1900 coin'im oldu. Artık hani alayım. Messi paketini alacağız arkadaşlar dediğim gibi. Şu üzerine tıklayalım. İçerik gördüğünüz gibi bu şekilde. İşte Messi yüzünü alıyorum. Yani normalde alınacak bir şey değil zaten de. Bu kartta Hakimi güzel. Hakimi'yi fullleyeceğim. Ter Stegen'i fullleyeceğim. Ter Stegen. Yani Depaul'u falan belki. Di Maria'nın Potvis var. O bitene kadar kullanırım. Öyle. Leo Messi için aldık arkadaşlar paketi. Yani zaten onun için biriktiriyordum arkadaşlar bu kadar coin'i. Gördüğünüz gibi ikonik Messi alındı arkadaşlar. Devam et diyelim. Umarız e-futbolun tadını çıkarmaya devam edersiniz dedi arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi 400 coin de bize kaldı. Her neyse. Görevlere gelelim. Ha bu ne görevlerine ya? Hı. Takım mı? Geldik oyuncular dedik. Gördüğünüz gibi Tagliafico falan filan hepsi gelmiş durumda. Şuna basıp bir tane uzmanlık aktarımı yapacağım arkadaşlar. Diğer benim hakimi nerede abi? Diğer hakimi. Ben bulmak biraz zor olacak. Çok oyuncu var çünkü. Wan-Bissaka, Valverde. Benim normal top kullanıyordum arkadaşlar. Normal topu bile iş yapıyordu. Onayla dedik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. 27 seviye direkt fullüyor ve pozisyon takibi kurnazlık ekliyor arkadaşlar. Bu hakimiyi de ben kitleyeyim. Hani ne olur ne olmaz arkadaşlar. Kitleyelim. Şu şeyde ben nasıl fulllemiştim? 4 pas verme, 4 top sürme. Şöyle 4 pas verme, 4 top sürme, 4 kıvraklık, 10 16 vücut gücü dedik. 4 hava gücü, az çok bir şey olsun. Geri kalan da full savunmaya verdik. 94'ten arkadaşlar 98'e çıkıyor. 4 overall alıyor hani bu şekilde. Tamamdır. Böyle kullanalım. Hakim hayırlı uğurlu olsun. Şu Tagliafico'yu falan şu anda fulllemeyeceğim. Pedri'yi de fulllemeyeceğim. Ben de zaten sözleşmesi bitmiş miydi bendeki Pedri'nin ya? Gerçi bendeki Pedri daha iyidir ya. Hani aynen bende şu Pedri var, 96 oluyor. Karşılaştıralım mı arkadaşlar? Şöyle hem biraz da hani olsun. Bilgi olsun abi. Pedri. Bende hangi kartı vardı? Bende şu kartı var. Kart diyelim. Şöyle diğer Pedri'yi yazayım. Pedri.
Oyunun vereceği şu. Max level diyelim. 1-1-1. Bizim hızlanma, hız falan daha önde. Tamam. Yani tamam, ben soldakiyle devam edeyim. Yani aynı kart hani. Aynı kart. Hatta benim hızlanma böyle iki tık daha iyi olduğu için ben kendiminkiyle devam ederim. Şimdi ben abi şu fullleyeceklerimizi fullleyelim ya. Şu Messi'ye, Messi ha. Şu kitle abi. Kitle şu Messi'yi. Başına bir şey gelmesin. Uzmanlık aktarımı diyeceğim. Bendeki diğer Messi ile arkadaşlar artık işi yapacağız. Bende bu Messi vardı. 5 tane gördüğünüz gibi ölü yaprak, mücadele ruhu, yükselen, hafif yüksekten pas ve dengeli pas. Fullenmiyor ama 23 seviyeye kadar getirmiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bende Maradona vardı. Ben onu şöyle bir dakika ya. Harcamayalım abi biraz. İki, tamam iki tane harcayalım. Bunlar kolay bulunuyor. Şunları kullanacağız ya. İki tane, bir tane bundan. Hı. 2, 1. Bunlardan kullanalım arkadaşlar. Hani bunlar kolay bulunmuyor. Şu Messi'yi de hemen ben bir fullleyeyim. Neredeydi? Ha şöyle. 6 şut çekme veriyorum. 6 şut çekme. 4 pas verme. 8 top sürme arkadaşlar. <clears throat> 8 kıvraklık. 12 alt vücut gücü arkadaşlar. Messi'de biliyorsunuz hız çok önemli. Önemli oluyor yani. Ben de Messi'yi bu şekilde fullledim. Güzel. Messi fullendi. Ter Stegen'i de bu şekilde fullleyeceğim arkadaşlar. Bir tek yakalama 83'te kalıyor ama abi yani gördüğünüz üzere yani Ter Stegen. Bende onun da GP'li kartı vardı. Şunu da kilitleyelim abi. Kilitle diyelim. Uzmanlık aktarımı. Diğer benim Ter Stegen neredeydi? Normal top Ter Stegen varmış. Şöyle yapalım. GP bol abi. Harca. Tamam. 21. Şöyle 22. 23. Şunlarla şöyle lan. Tamam dur harcama. Şöyle yapalım. Hı. Evet arkadaşlar şunlarla şu an şunları harcamıyorum yani öyle. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl fullledik? Bir hava gücü o mecburen hani bir arttığı için. Kalecilik 1.8 bu şeyleri de deneriz ha, maçlarda deneriz arkadaşlar. Kaleci 2.10.
Kaleci 3'e de 9 veriyorum. 95 bir çar oldu. Ama abi manyak ya. Oyun içinde manyak oluyor arkadaşlar. Ter Stegen zaten. Luis Suarez'i oynatmam. Hani açıkça söylemek gerekirse ben bunu neyse kalsın yine. Oynatmam ama. Evet arkadaşlar, şöyle kadromuzu alalım artık. Şöyle Messi falan. Aynen. Nerede bizim Messi? Messi burada. Evet, 102 oluyor arkadaşlar. Şuraya koyduk mu? Gördüğünüz gibi maç içinde bu böyle oynayacak. Deneme videosu gelir. Böyle Ter Stegen'i de alalım. Denemelik. Nerede abi Ter Stegen? Ter Stegen. Şu yedekleri alalım. Kimi çıkaralım abi? Lautaro Martinez'i çıkartalım. Şunu bir deneriz. Manyak oluyor çünkü. Başka kim vardı lan? Biz birini daha fullledik. Hakimi. Hakimi zaten Kyle Walker'ın yerine 98'lik bir kart arkadaşlar. Evet, bu şekilde yolumuza devam edeceğiz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Alırsanız bakalım yani nasıl olacak. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.